Aşağı yukarı bu mesleği de yedi yaşından beri babanın yanında, dedenin yanında, dedemden gördüğüm gibi, babadan gördüğüm gibi sürmek, sürdürmekteyim. Yaş itibarıyla artık e, bu çocukları biz yetiştiremedik. Artık biz son kuşağız. Bizden başka yok. Kendi çocuklarımıza bile biz bu sanatı geçiremedik. Bu iş artık bitmek üzere. Artık bundan sonra da ne olacağı belli değil. Fakat bundan sonra zaten fabrikalar çıktı, hazırları çıktı. Bizim işimizi e, sekte vurdu diyelim. Bir demirci ustası camiye demir de kıvırır, köprüye demir de yapar. Bizim yaptığımız mesela üç şerefeliye biz kalın kalın kimsenin yapamadığını, kimsenin kıvıramadığını biz kıvırdık. Biz yaptık. Kubbeleri birbirine bağlayan kalın demirler. Mesela köprüye zıvanalar. Aşağı yukarı bin tane kadar yapmışık. Biz yapıyoruz. Vatandaş arkadaşlar onu işine geçiriyor. Taşı tutuyor, içine kurşun döküyor, sağlam oluyor. Meriç Köprüsü. Saraçhane Köprüsü'ne mesela aynı şekilde yaptık. Ee, kendilerine belki bin tane delik deldik, içine parçalarını koyduk. Aşağı yukarı bu sekiz yüz dereceye kadar çıkabiliyor. bin dereceye kadar çıkabiliyor. Yani demiri koyduğumuzda, unuttuğumuzda kalın bir demiri eritebiliyoruz de. Kıvılcım haline geliyor, yumuşuyor gidiyor, akıtıyor. Yani bunu büyük fabrikalarda yapan dökme demirler gibi. Demiri biz unutalım, dışarıya çıkalım. Demir burada eriyip yuvarlanabiliyor.
sekiz yaşından beri bu mesleğin içindeyim. Tozun içinde, kömürün içinde, dumanın içinde uğraşılan bir meslek, el emeği yani bu. Kimi ağır işler geliyor, iki kişi zor kaldırılıyor. Yani bu mesleğin hakkı ödenmez, öyle tahmin ediyorum. Çırak alıyorsun, ilk önce ne kadar ücret vereceksin diyor. Meslek öğrenme kabiliyeti yok. İşini görelim diyoruz, para önemli değil diyoruz. Bir gün geliyorsa ikinci günü bir daha gelmiyor. Yani çırak yetişmek, yetiştirmek imkansız gibi bir şey.